Geldiği zaman sıfır sorun demişti. Komşulara sıfır sorun. Bugün bakıyoruz bir tane komşumuz yok. Yani Suriye komşumuz değil, Irak değil, İran değil, Yunanistan'la zaten oldum olası aramız pek serin. Bir yukarıda Rusya vardı. Rusya'yla da aramız bozuldu. Bırak onu, Çin'e kafa tutmaya başladı. Çin de şey yapıyor. Yani bir Rus savaş uçağının düşürülmesi neticesinde ortalık gerildi. Bugün Samsun Limanı'na gidin bakın. dört yüz beş yüz civarında tır bekliyor. Narenciyeler günden güne kokuyor. Türk iş adamları Rusya'da daha iş verilmeyeceği söyleniyor. Rus vatandaşları, turistler geri çağrıldı. Günün yirmi dört saati savaş uçaklarımız şeyde dalaşıyordu. Ege Denizi'nde Yunanlılar ama hiçbir düşürme falan söylemiyor. Bu işlerde biraz aklı selim olunması gerekiyor. Şu bilinmesi gerekiyor. Rusya gelip e, Türkiye'de e, uçağıyla bize saldırı yapamaz, bir dünya hukuku diye bir şey var. Ama olayın başlangıcı G yirmide oldu. Putin'in bir konuşması var. IŞİD'e e, ne yazık ki destek veren burada aramızda bulunan e, devletler var dedi. Zaten o kopuş noktasıydı. Neticede işte on kere uyardık ama uçağı, e, cevap vermeyince uçağı düşürdük dendi ve ortalık gerildi. E karşınızdaki süper bir devlet. Ya yanlış yani, düşürmemesi gereken bir olay. Ama işte şeyde bir G yirmideki o sözden sonra işte sen misin şey. Daha evvel de yine bizim Türkmenlere saldırılar vardı. IŞİD tarafından. Niye o zaman sahip çıkmıyordu? IŞİD'e demek ki iyilik yapmışsın ki nankör IŞİD diyorsun. Ondan sonra e, bu işler kamuflu olsun diye kalkıyorsun işte Türkiye'yi savaş içine getiriyorsun. Bu tamamen yanlış.